Vaz mı geçsem? Bugün e, canıma susadığım için abim bana makyaj yapacak.
Arkadaşlar merhaba.
Duydun mu?
Ne dedi?
Make-up artistmiş kendileri.
Ha.
Evet.
Şimdi şöyle bir durum var. Önce Süheyla'yı bir yakından çekeyim.
Ben
Gözleri.
Gözlerim kara olabilir.
Evet.
Kalem çekmiştim.
Süheyla bugün kalem çekti gözüne. Abisi dedi ki bu ne biçim makyaj? Sen makyaj yapmayı bilmiyorsun. Bir de ben sana makyaj yapayım da gör dedi.
Evet bugün çektiğim kalem falan beğenmiyor.
Tipe bak ya.
Bu ne ya?
Bu ne tip ya?
Make-up artist.
Ee, Korkmalı mıyım?
Çok.
Şu an tipinden ben korktum şahsen.
Evet.
Neyi var? Yani bak şununla oturuyordum bak. Yanlış bir şey değil arkadaşlar.
Ya onun üstüne mi giydin?
Futbol şortu. Evet.
Neden?
Çıkarmaya üşendim. Futbol şeyiyle.
Sen bu çocuğa niye bir şey diyorsun ki?
Bu arada bu arada arkadaşlar e, havalar bayağı bir serinledi.
Yapamıyor.
İç, evin içi 28 dereceden anında 23 dereceye düştü yani bizim burada.
Bu ne?
Neden?
Bizimkiler kazak moduna geçtiler. Burada Süheyla makyaj malzemelerini getirdi.
Çerçeve çizmek.
Yani onun kullandığı çok detaylı bir şey yok. Çünkü Süheyla çok maz neredeyse hiç makyaj yapan biri değil yani yapmıyor.
Ben makyaj yapan bir insan değilim. Temel kullandığım şeyler var. İnşallah onları bulursun ve onları... Ee.
Renk araştırması.
Şimdi şöyle bir durum var. Nurettin sen bunların ne işe yaradığını biliyor musun? Süheyla'ya makyaj yapmak için.
Bu ne? Ha!
Bu mu?
Onu burnuna şey yapma yüzüme dokun. Evet o.
Bu bu biliyorum öyle bir şey. Ama şöyle bak şöyle şöyle.
Lütfen abimin arkadaş abim makyaj yapmayı öğretsin.
Şimdi orada oradaki makyaj malzemelerinin çoğu eksik.
Evet.
Oradaki
Bayağı eksik arkadaş.
Her şeyi getireydi.
olanlarla Süheyla'ya güzel bir makyaj yapabilecek misin?
Her şeyi getirdim zaten.
Nurettin.
Hayır hayır.
Bu ne?
Ruj.
Adını bilmeden makyaj yapacağım.
Bu ne dediği için.
Yapacağım tabii.
Emin misin yani?
Bitirmiş getirmiş bana dandik malzemeleri.
Şş, birini kullanmadım daha. Yavaş dökme.
Dökülüyor mu bu?
Ya hu yapma işte. Ya o.
Dökülmüyor.
Dökme zaten.
Döküldüğü için demedim yapma dedim.
Beni kandırıyor. Sonra diyor ki ben öğretti öğretmiyor. Bu ne? Parfüm.
Hayır o da
He, bunda.
Hayır öyle. Çok şömfesine etseydim.
Süheyla bence izin vermemeliydin.
Aa! Ne yapıyorsun? <laughs> Ah, boynum ah.
Ha, boynu ağrıyor.
Evet, boynu tutuk.
Tamam.
İki gündür hasta.
Malzemeleri öğreniyorum. Bu ne?
Eyeliner.
İki gündür hasta bu arada arkadaşlar.
Aa bu sıvı.
Süheyla şimdi biraz daha iyi
Eyeliner'ın olmasın döküyor.
Bu ne?
soğuk algınlığı ilacıyla.
Eyeliner. Simli eyeliner.
O ne?
Ay.
Çalkalıyoruz mu bunu önce?
Hayır hayır hayır.
Nurettin! Bence sen vazgeç bu işten.
Dibine mi inmiş?
Sen yapamazsın çünkü.
Dibine indiyse çalkala. Ama ka- ağzını kapatsaydı keşke. <laughs> Ters çevir öyle sallama.
Nurettin, senin ne işin olur bunlarla? Niye böyle bir
Yap dedi
Deme öyle.
şeye gir?
yapacağım.
Yap demedi.
İlerideki eşi isterse yapar dedi.
Sen yapacağım dedin.
Tamam ne?
İlerideki eşi istemez.
Aynı şey.
O ruj.
Yapamazsın ama. Bilmediğin şeyi yapamazsın.
Ha.
O ruj.
Hui. Ben bunu sevdim. Rengi güzel.
Onun rengi çok pembe.
Oo.
O pembe sevdiği için.
Koklama şunları.
Güzel kokuyor. Bu ne?
Onu da oraya bıraktık ki bulaşır ağzına açık olursa bulaşsın diye.
Bu ne? Bu da aynısı.
O da eyeliner. Aa anladı. Ya da üstünde yazdığı içindir.
Bu ne? Aa, vallahi ilk defa görüyorum. Ah.
Basıyorsun ucundan akıyor. Ters çevirirsen tabii.
Basıp durmasan artık.
Tek.
Dokunman gerekiyor.
Ha.
Aa!
Ne? Dur. Vallahi kupkuru bak.
Olabilir. Bitmiş de olabilir. Ya da ben kullanmadığım için dolmuş da olabilir. Niye inatla onu kullanacaksın?
Çok merak ettim çünkü. Ne bu?
Al şu çalışanı kullan.
Gofret çık aradan.
Ha. Ne ne işe yarıyor bu?
Aynısı.
<laughs> Ya o.
Sıkıştı.
Allah kahretsin şişman.
O göbekle bir yere sığamıyorsun. Artık anla gofret.
Yapma ne olur.
Bu yüzün rengini şundan mı bu?
Yani bir nevi kapatıcı olması. <laughs> Ah kafam.
Ama lütfen.
Oğlum bak boynu tutuk biliyorsun hasta.
Hareket ettiremiyorum boynumu. Bak suratına hapşururum.
Bu arada mevsim geçişlerinden arkadaşlar e, doğal olarak e, çoğu kişi hasta. Çünkü havalar birden serinledi.
Eyeliner. Mavi. Çok ciddiyim.
Dikkat edin.
O da eyeliner ama hayır hayır. Tamam hadi yap.
Gel kızım vazgeç.
Bunlar çıkıyor değil mi?
Çıkıyor İnşallah. Niye eline sürüyorsun hepsini? Onlar göze sürülür.
Ya önce test etmem lazım.
Artık bir şeyden başlaman lazım.
Oğlum siz yüzünüze nasıl sürüyorsunuz ya?
Bence de başla artık.
Iıı.
E, bence de ı. Bu ne?
Ama silmen lazım.
Bunlar Nivea, bunlar dudak şeyi. Bunlar biliyorum.
Gelişme var gibi.
Bu ne bu kalem?
Göz kalemi.
Kızım zaten e, ilgi alanı dışında olan insanlar anlamaz ki
Bitmiş.
Ya çevirsene.
makyaj malzemelerini.
Heee, cahil misin?
Hiç mi hayatında kalem kullanmadın?
Hayır, bu ne?
Kullanmadı. Nereden bilebilir?
Gloss.
Ne o ne?
Parlatıcı.
Ney?
Tut. Aa, yüzüme mi sürmeyi düşünüyor onun sorduğu soruya bak. Neyi diyor ya?
Kızım nereden bilebilir ki?
Aa, güzel kokuyor.
Makyaj mı yapıyor da bilsin?
Hiç arkadaşların yok mu ya?
Hiçbir bilgisi yok.
Hiç sorduğum, gördüğün vardır elbet.
Ben niye arkadaşlarımın şeylerini kurcalayayım?
Bu arada Nurettin 5 dakika geçti. Ne yapmayı düşünüyorsun?
Artık
Bu ne bu ne onu
Nereden
kalem
söyle.
başlayacaksın?
ben de bilmiyorum. Hiç kullanmadım. Bazdı ya da şey CC.
Mor bir şey bu.
O aslında renksiz.
Başladım. Ne işe yaradığını öğrenmem lazımdı.
Bazı etini büyük.
Hani renksizdi?
Ne yapıyorsun be?
Geri alıyorum, geri alıyorum.
<laughs> Islak mendil ben boşuna mı gittim? Her şey eline sürüyor bu.
Ha tamam indiriyor. <laughs> Ben de diyorum bunlar nereye sürecek?
Söyle. Yanlış bir karar verdin.
Ve
Islak mendilin ne olduğunu biliyorsun değil mi bari?
Arkadaşlar tahmin edin sonunda Süheyla nasıl olacak?
Bak bu kaş için.
Yani şu an için ben
Tamam sus.
Aha.
tahmin edebiliyorum.
O çok o çok o çok.
Hı?
Of, aa!
Ama
Tam kafamı kırmadan.
Hayır pıt pıt yapman lazım. Aa dövmen değil. <laughs> Ya ne yapıyorsun?
Ne çirkinsin ya.
Boya mısın? Çirkin dedi.
Anne yerinde durmuyor ama. Ben onu güzelleştireceğim.
Nurettin! İzin vermen hataydı ben sana dedim.
Burnumu kır. Kır burnumu.
Ben gör ben gördüm.
<laughs> Nerede gördün?
Şey Şeyda ablamdan öğrendim bunları.
Şeyda görse ağlayacak Nuriye.
Bıyıklara bakayım.
Bıyığım yok.
Ama rengin değişti dur.
Şeyda Erdoğan Nurettin'e bence bir makyaj yap öğrensin.
Aman aman Allah korusun.
Kafamı çek.
Ya bir dur yerinde dur.
Söyle.
Tamam da hareket edemiyorum.
Çalıştırmıyor.
Söyle bir bakayım yüzüne.
Çalıştırmıyor. Ben değiştireceğim senin rengini.
Söyle şimdi şöyle bir durum var. Sürüyor mu? Sürüyor güzelce. Dur rahat dur.
Tüm her şeyi kapatıyorum. Bir durur musun?
Her şey. Tamam. Sürme öyle değil. Evet öyle.
Ya.
Hayır.
Çok kuaföre öyle değil öyle mi diyorsun? Sus.
Sen kuaför müsün?
Evet. Bunu kim yapıyor? Kuaför yapmıyor mu bunu?
Makyözler yapıyor.
Tamam aynı şey. Aynı şey mi?
Aa, Değil.
Saç kesiyor mu onlar?
Değil, değil.
Özür diliyorum.
Sadece oralara sürdüm fark ettin mi? Tamam keşke ağzımı açmasaydım. Yeter ne yapıyor?
Ben sulu boyayı böyle kullanıyorum.
Sorun zaten onsuz boyu. Aa çitiliyor.
Şimdi şöyle bir durum var kızım.
Beynim uyuştu.
Ben sana dedim ki izin verme. O yüzden
Kafamı çevirip dur.
Oğlum yapıyorum dur dur.
katlanmak zorunda.
Çok hoşuma gitti şu an.
Ah. Kaşıma neden yapıyorsun?
Nurettin.
Ama anne bir durmuyor.
Of tamam belim ağrıdı o yüzden.
Bir yakın çekim bir bakalım sürebildin mi? Çek elini.
Rengi açıldı kızım. Şuradan biraz fazla
Rengi bana açık al.
Bayağı sürdü.
almışım. Şunu alayım.
Bu arada fondöten e, cilt rengine çok uygun.
Ne zaman gözümün üstüne süreceksin?
Neyi?
Panda gibi bırakmayacaksın herhalde.
Kapat gözlerini.
Gözümü çıkaracak. <laughs> Ne yapıyor? Tam yapma boş ver gözümü üstüne.
Oğlum hiç mi uyumuyor bu gözler niye kapkara ya?
<laughs> Genetik öyle.
Kim ağlatıyor seni kuzum? Tamam gel.
Saçımı çekiyor.
Ama anne! Durmuyor. Çeneni de yapmam lazım.
Suratımı işte.
Ha dur abi. Tamam.
Söyle.
Sokacağım burnuna şimdi. Biraz
Söyle. Şu an sürüyor yani. Ciddi ciddi sürüyor. O yüzden
Saçımı şu an çekiyor farkında mısın?
Evet.
Bak bak. O boynum
Doğru durması için tutuyorum.
sabit seni
kırılacak acıyor.
Kapat.
Ah.
sabit tutmak için tamam saçını bırak. Fena değil.
Aldım fondöten nereye gitti ya?
Ee, şöyle çekeyim arkadaşlar. Ciddi ciddi yani sürdü yani. Güzel sürdü.
Bu sanırım e, video süresi bayağı bir uzun olacak gibi arkadaşlar.
Bak şuralarda durmuyor. Şu kaşları ben yapacağım ya. Sen sakin ol.
Ben bence kaşlarına dokunmasan da
Kaşımı da mı yaptı?
Hayır.
olur. Gayet güzel duruyorlar çünkü.
Şuralar.
Neden yani niye? Hop. Keşke azıcık ucunu değil de kenarını kullansam da dağılsa.
Abin sanırım kontür e, kendi tarzında bir kontür uyguluyor şu an.
Evet.
O ne? Telefon götürüm mü?
Ha.
Bu arada biraz önce eline sürdüğün siyah vardı ya. Siyahım siyah kahverengi.
Hı.
Ona kontrol yapabilirsin.
Ben birinden bir şey gördüm onu yapacağım sana şimdi. Bana bak.
Of bittim ben ya.
Dur.
Şurayla şuranın arasındaki ten farkı.
Bu rujdu değil mi?
Evet Oruç. Ne yapacaksın onu?
Dur. Dur.
Allık yapacak.
Tamam yeter.
Bunu niye öğrendin?
Bunu öğrendim. Niye öğrendim ben de bilmiyorum.
Aferin.
Neden geldi bu bilgi onu da bilmiyorum.
İnşallah dağılır.
Bununla yapılıyor değil mi o?
Evet.
Tamam.
Evet ama aynı şeyle yapılıyor mu bilmiyorum. Ben makyaj yapan biri değilim.
Şimdi o dağılmayacak. Ben olacağım Haydi.
Ulan ben neyim bir? Dön dön.
O
Aşağı doğru değil de yukarı doğru elmacık kemiğine doğru y- yapman gerekiyor
Suratım esnedi. Evet, surat ah.
Bir dur.
Nurettin.
Bak ufak pembişlikler geldi değil mi?
İnşallah ufaktır.
Ya, Hiç görünmüyor diyebilirim.
Anne? O kadar ufak işte.
Söyle ciddi ciddi hiç görünmüyor şu an.
Ay,
Yapıyorum.
Gayet iyi gidiyor şu an.
tamam yap hadi ne yapacaksın?
Fena değil yani hiç bilmeyen biri için.
Ne yapacaksın? Ha?
Boynunu kırmazsa.
Ya açık bana dön ya. Şu bitmemiş bununla işim.
Nasıl bitmemiş olabilir? Çenem çıkacak vurmaların.
Ya ne kadar şikayetçi ya.
Söyle şimdi şöyle bir durum var.
Hmm.
Ciddi ciddi yapıyor yani. Tamam mı?
Sadece şu an fondöten sürdü ama ve hala sürüyor inatla.
Yüzünde hiçbir sıkıntı yok şu an. Çünkü çok yavaş yavaş yapıyor. İlk defa yapan biri olarak bu durumu sen istedin, izin verdin. Abin de yapıyor.
Ben ben çünkü ruh hastasıyım.
Kapat gözünü.
Abimden bunu isteyecek kadar.
Şu an için bir tuhaf bir durum yok yüzünde. Normal görünüyor. Sadece fondötenle kapatıyor yani.
İnşallah.
Şu an kapatıcı gibi kullanıyor yüzünü.
Beğenirsem sen yapacaksın makyajlarımı, okey?
Ya bir sus.
Tamam.
Çıkmıyor bu.
Ne sürdün de?
Çok.
Ee, son 5 dakikadır fondöten uyguluyorsun Nurettin.
Niye?
Artık burayı hızlandırırsın yapacak bir şey yok.
Şimdi bilmiyorum
Bu ne?
O da fondöten.
bu anları kaç...
Keşke onu da deneseydim.
Hayır ikisini üst üste kullanma. Yok şu, şu anki cildine uyguladığı senin cildine daha uygun gibi
Yani şey önce bir
Ha ben bundan şimdi ama şöyle ruh gibi oldu buralar kapkara kaldı.
sanki.
dedim yani.
Git bir kendini yıka pis.
Peki.
Bu ne?
Aç.
Ne bu?
Ruj.
Bu rengini beğenmedim.
Tamam. Şimdi dudak ve göz makyajını yapacaksın.
Ön- Ha önce göz o zaman.
Göz.
Tamam.
Ay gözüm çıkacak.
Öpmeye öpmeye kalkar.
Bir gözüm vardı o da gidecek o.
Bu ne? He.
Zaten dört buçuk derece. Hiç görmeyeceğim.
Bu şimdi kızların gözüne şurada böyle araba spoiler gibi şöyle çektiği şey bu mu?
Yok o, o değil. No no no.
O değil, o göz kalemi.
Şu.
Yok ben onu istiyorum.
Al.
Onu gözünün üstüne.
Mavisi de var. Hangisini istiyorsun? Mavi o bir de siyah.
Şimdi bak bu şey değil mi?
Eyeliner.
Eyeliner.
Kızlar şöyle spoiler çekiyor ya.
Evet, evet.
Spoiler ne ya?
Araba arkası. Gel.
Allah'ım bismillah.
Kapat gözünü.
İki tarafın eşit olması lazım.
Kapat gözünü.
Tamam.
Sakın hareket etme.
Hı hı.
Bu buraya gidiyor gidiyor mu anne?
Evet.
Şöyle.
Arnavut da kıyaslan.
Şu an iyi gidiyor.
Kör olacağım.
Dur. Ya of! Ben oraya mavi yapacaktım. Gülünce kaçtı. Sil onu.
Çevir, çevir hayır, hayır.
Sil onu. Gülünce yaptı. Ben yapmadım. Sil onu.
Görmüyorum. Sen sileceksin.
Ne kadar çirkin oldun ya.
Sen o taşan yerini kendin al parmağın ucuyla.
Tamam.
E, fondöteni de unutma sürdüğünü, onu da temizleme.
Hayda.
Şimdi bütün eyeliner sildi değil mi?
Anne.
Çekme aşağı, çekme.
Ay.
Çekme.
Anne. Anne bir şey oluyor anne. <laughs> Şu gözü temizle de gel bir.
Aa, söyle.
Şu gözü temizleyip gelsene. O yaptı. Tamam dur şurayı da almamız lazım. Orayı da kararttı.
Tamam.
Oo, bu bu kadar kolay çıkan bir şey mi? Hah! Çok korktum.
Dökme lütfen.
Sakın gülme. Sakın. Gel buraya.
Böyleyken gülme. Bu arada ıslak orası süremezsin.
Gülme.
Ya tam bırak ben çözüm yolu bulurum. <laughs> Sen yapma. Tamam hadi sür.
Gülmekten konuşamıyorum şu an.
Tam sür hadi sür.
Sus.
Gözünü çok hareket ettirdi.
Bunun bir de laciverti vardı. Nerede o?
Bir gözüne bakabilir miyiz?
Mavisi vardı orada.
Bu.
Çevirir misin gözünü bize? Tamam.
Ha buldum dur.
Küçük parmağını niye sürekli burnuma sokuyor?
Ama Paint'ten daha kolay.
Ne?
Paint Paint. Bilgisayar da daha kolay diyor.
Abin demek ki makyaj yapıyor bilgisayarda.
Yok ya. Lan ıslak mendil nerede?
Sanki taştı, taştı mı ne Nurettin gene?
Nasıl?
Aşağı çekme.
Dur lan yapacağım işte ya.
Tırnağın ucuyla.
Tırnağım yok ki.
Parmağın ucuyla.
Hah aferin.
Tamam. Şimdi bakalım şu gözüne.
Bakayım. Bakayım.
Bak.
Bu arada güzel oldu.
Şeylere benzedi. Mısır kraliçelerinin makyajına benzedi. Kraliçelere benzemedi hala.
Tamam. Şimdi diğer gözünü de aynı yapmak zorundasın.
Evet.
Yo ben görüyorum. Bazıları değişik düşük yapıyor. Ben de öyle yapsam. Olmuyor mu?
Olmaz. Herkes aynı göz, gözlerin ikisini de aynı yapıyorlar.
O yüzden ben günde 10 kere silip eyeliner çekiyorum.
Bu olmadı.
Kafam kırılacak bir gün.
Ya çok şikayetçisin bu hayattan.
Silebileceğine emin misin?
Dur.
Peki.
Bak gözüne zarar vermiyor. Ya kapatsana.
Açıyorum açıyorum diyor.
Arkadaşlar şu an aralıksız, hiç hiç aralıksız tam 15 dakika yani 16 dakikaya doğru gidiyor ve hala bir göz ve e, sadece fondöten ilerleyebildik. E, makyajın sonu ne kadar sürer bilmiyorum.
Tamam kapat gözünü.
Kafam neden böyle duruyor peki? Hadi.
Yapamıyor. Şimdi düz tut. Kolum var makyaj yapma ya. Şuradan geldiğini hesap etsek. Şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Şöyle. Allah'ım ya.
Gülme.
Tamam. Arkadaşlar sizi daha fazla sıkmayacağım çünkü e, 16 dakikadır aynı yerdeyiz. Biraz Nurettin ilerlesin öyle göstereceğim size.
Bayılacağım.
Dur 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 gel.
Çünkü çok yavaş hareket ediyor.
Aa!
Canı acımasın diye.
Tabii.
Yalan.
Evet arkadaşlar gözleri bu şekilde yaptı. Şimdi kaşlara yap.
Kaşım gitti değil mi?
Buna bir şey yapacağız mı? Böyle yap. Kaşların üstünden geçiyoruz değil mi?
Kesin gitti kaşım.
Kaşları yukarı kaldıracaksın.
Ha böyle.
Evet.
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 Ula bana kimse bunu demedi.
Şimdi üstte diken... Peki. Elinle değil.
Dur.
Ee, siz siz olun. Abinize makyaj yaptırmayın.
Yo abilerim makyaj işinde ustaysa yaptırsınlar. Benim gibiyse yaptırmasınlar.
Ha işte.
<laughs> Bence de evet. Bu konuda kesinlikle haklı.
Tamam.
Dön söyle. Sanki biri daha koyu gibi geldi ama neyse.
Sus.
Tamam sustum.
Ben seni Gucci'nin yeni yüzü yapacağım. Bunu kendisi sürsün.
Bence de bir gözün var gözünden olma.
Görmeden nasıl süreceğim bu arada?
Ver. Kapat gözünü.
Hayır böyle yapmam gerekiyor. Dokunursan keşke.
La onu.
Hmm.
Bunu bana da kullan anne.
<laughs> Tamam oğlum.
Dur. Dur.
Senin kirpiklerin zaten uzun.
Şey yapalım Nurettin. Nurettin.
Dur.
Süheyla da bir gün sana yapsın olmaz mı?
Dikkatim. Dikkatimi dağıtma.
<laughs> İşine gelmiyor.
Duymuyorum ki.
Gözüm çıkacak.
Hayır tabii ki de.
Altına da sürmen gerekiyor biliyor musun?
Nasıl hayır ya?
Alt kirpiği.
Sana bir göz makyajı yapsak olmaz mı?
Şimdi Gucci'nin yeni yüzüyüm ya. Biraz önce ben kalem gibi bir şey görmüştüm.
Şu.
Şu kalem ama sen bilirsin.
Hayır böyle uc, ucu bak şu.
İnşallah o ruj.
Gel bakayım bir.
O ruj.
Gel.
Ruj o.
Sus bir ya.
Nereye süreceksin onu? Ne yapıyorsun? Kaşlarını mı çatıyorsun?
Gucci'nin yeni yüzüsün sen tamam mı?
Mankenler genelde kaş odaklı ya bazıları.
Sen Gucci'nin yeni yüzüsün. Dur.
Ne bekliyordun ki?
Bir şey yapacağım. Heh dur.
Vallahi bilmiyorum. Ben daha kötü bekliyordum açıkçası ama şu an çok kötü durumda değilsin.
Benim yaptığımı yapacaksın tamam mı?
O ne be?
Benim yaptığımı yapacaksın.
Dudak içi gör. Hmm.
Öyle sürülmüyor.
Heh. Bak. Dudağın alt şu yaptın ya. Benizim böyle yaptın ya. Üstü de aynısını yaptın.
Niye?
Oo, hiç sen, o da arkadan deniyor.
Yapamam.
Bak. Hmm.
Yapamam.
Öp. He? Öyle değil. Dudağın yayarak öp böyle. Anneannenin elini severek öper. Hmm. Muah yap.
İnsanlar öyle öpmüyor. Sen öyle öpüyorsun uzaylı.
Yahu!
Ya tamam uzat dudağını da sürsün rujunu artık lütfen.
Anne öyle. Normalde e, öyle yapmamam lazım sürebilmen için.
Ya ben süreceğim. Sen mi sürüyorsun?
Nurettin o kendi bildiği gibi yapsın ve sen sür hadi.
Çünkü evet öyle yapamam ki. Sür. İçin...
Dişlerine sürürüm mü?
Hayır düzgünce sür ki.
Al.
Düzgün bir makyaj bekliyoruz senden.
Anne buraya bulaş. <laughs> Bak.
Tam bırak kalsın ne olur.
Sen onu o süngerle kaybedersin. Ben inanıyorum sana.
İçine sürdü dudağın.
Yo.
Sürmedi. Normal sürmeye çalışıyor şu an.
Muah yap.
Birbirine yedir. Çok taşırmadan.
Ne kadar çirkinsin ya.
Çevir bize doğru.
Hii, ne kadar çirkin. Dur yapacağım.
Taşırdın Nurettin.
Ben kız yaptı. Dur.
Kız mı benim adım?
Dur. Sert de aferin. Biz berberde böyle bıyıkları aldırıyoruz.
Kirli şeyi kullanma sürekli.
Tamam ya dur. Bu çok çirkin bu ya. Bu niye hala tutuyor? Gitsin bu. Tamam dur. Ya bir dur bir hareket etme. Bak yaptığımı içine tükürüyorsun. Azıcık saygı. Çık. Bu şey gibi düşün anne. Biz bunu arabada yapıyoruz tamam mı
Boyama kitabı mı dolduruyorsun?
Hı hı.
biz bunu?
Çizilen kısma oje sürüyorlar.
Evet. Bu ne biliyor musun? Çizilen kısma bir rötuş boyası sürüyoruz. Alıyoruz o arabaya böyle oje paketinde. Onu sürdürüyoruz.
Çok iyi.
Kaporta tamiri. ha.
Yap bakayım. Yapsana lan. Yapsana oğlum.
Korkudan yapmıyor taşıracağım diye.
Yapsana. Ha, kapan he.
Tamam.
Saçımı bağlamıştım aşağı.
Çenesini temizle.
A dur.
Aa! Boyama kitabı bu kadar acı çekmedi ya.
Şaka maka kaybetti. Tamam. Tamam. Şimdi ne kaldı? Parlatıcı mı? Gerek var mı?
He ne bu? Ne işe yarıyor bu? Bunun
Kurum, kuruması gerekmiyor mu? Öyle mi sürecek?
bunun ne işe yaradığını bana söyleyin ama.
Öyle sürerse ona da bulaşır.
Ee, rujunu parlatacak.
Keşke bunu önce sürseydik.
Olmaz ki altına.
Ha doğru.
Söylacığım biz seni görelim şöyle.
Şu, şu an kendimi görmüyorum ya aşırı
Nurettin'in makyajı. Çok kötü durumda değilsin.
Nasıl
gerginim ya.
İdare eder durumdasın.
yaptım ama? Gucci'nin yeni yüzü diyorum kimse bana inanmıyor şu an.
Keşke mat bir şey sürseydin de onun üstüne şunu sürseydin. Güzel olurdu yani. Şu da aynı renk şunla neredeyse.
Neyse tamam hadi sür parlatıcı.
Gel buraya.
Ay, o da içine gidecek kötü olacak.
Arkadaşlar artık son şeye geldik.
Hiçbir şey yapma. Dudaklarını kapat.
Şimdi bir kere yap bu yetecek sana. Tamam. Bir kere yap bu yetecek sana. Ucunu temizleyeceğiz mi bunun?
Tamam çok şey yapma.
Evet.
Yani.
Allah kahretmesin.
Sana dedim ki sürme.
İnşallah Allah bok kırdım. Aa ucu çıkıyor. La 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 la. Ya acı sanatçıya saygı.
Dön söyle. Tamam abinle.
Ama yiyeceğim şimdi. Dişime mi bulaştı?
Hayır.
Evet.
Öyle yersen her şeyi bulaşır. Gel buraya. Islak mendil şey.
Hayır ya yeter her şeyi ıslak mendille sildin.
Hayır onu alacağım. Onu alacağım. Ben bunu kabul edemem. Bak bana.
Aa, ama şu bir gerçek.
Şöyle hı.
Nurettin sen bu işte biraz uğraşsan bu işi çözeceksin.
Bunun ağzı kürek gibi. Ben ne sokacağım gel.
Dinliyor musun?
Hey!
Tamam.
Ben onu almazsam bitirtmem bak ısırırım.
Tamam ben alırım ben alırım.
Hadi artık.
Bana bak. Hı, Aferin.
Tamam. Söyle seni görelim lütfen. Dikil ayağa. Arkadaşlar bayağı uzun bir video oldu. Uzun bir makyaj videosu oldu.
Ya bir de bakıyorsun.
Dön söyle.
Göz dışı.
Yalnız işin tuhaf tarafı ne biliyor musun? Şuran da bir eksiklik var. Kara duruyor.
E göz dışında her şey çöp.
Abin kirli ellerine sürmüş.
Aa gel buraya. Buraya gel. Buraya gel.
<laughs> Al fırça şey, süngerini al.
Come on. Gel.
Süngerini al.
Gel.
Is şey ıslak mendilden bulaştırmış bence onları. Yukarı doğru, yukarı doğru. Heh, o şekilde.
Niye niye? Aa. Dur göz altlarını da yok edeyim kız ben onu bilmiyordum.
Bozuk mu
Bu, ama çabuk çözüyor olayı fark ettin mi?
Hmm.
Sadece göz kalemi eksiği var şu an. Her şey tamam.
Ondan ben titreyim.
Arkadaşlar göz kalemi şöyle eksik.
Gözüme sokar onu da.
O dur.
İlk defa yaptığı için o riske girmeyelim dedik çocuğu.
Kör olmamam için.
Ha, dikil şimdi ayağa.
Bak şu gözlerine çektiğim şey ne spoiler olan?
Aynen.
Eyeliner.
O onda da elim titrediği için yapamadım.
Bakacağım ve rezillik değil mi?
Seninkinden güzel. Senin yaptığından güzel.
Tamam. Git aynaya bak gel.
Hayır.
Git aynaya bak gel.
Hayır.
Evet. Bak hadi.
Dur ışığı aç. Bakmak istemiyorum. O kadar bakmak istemiyorum ki.
İşte sanat. Derin bir sessizlik.
Çığlık kopmadığına göre. Evet fikirlerini alalım.
Ruj biraz parlak kaçtı yoksa iyiydi ya. Bir bu gofret. Biraz önce göte sığmadı.
Gelini kız kardeşine dönmüş.
Püh. Açık kilo ver.
Kesinlikle.
Ne dedi?
GELİNİN KIZ KARDEŞİNE dönmüşüm.
Bir de dedi ki taşırmadım. Benim dudak çizgim bura mı?
Benim benim için o.
Şimdi ama söyle. Hayatında ilk defa makyaj malzemesi eline alan abi olarak bence ben daha kötü bekliyordum şahsen. Tamam güzel bir makyaj değil ama berbat berbat bir şey bekliyordum açıkçası.
Oo kırıldım.
Berbat zaten.
Ama en azından denedi.
Kaşımın ortasına ne yaptı?
Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz?
Kırışık kırışık oldu suratım yaşlanmış gibi.
Kendi Üçün bence güzel ya.
Arkadaşlar
30 kat fondöten sürdü. Konuşamıyorum dudağımdakini yemeyim diye.
Dudağındakini ben beğenmedim ya. Rujun rengi biraz açık, cırtlak oldu.
Orada 5-6 tane ruj var gitti bunu seçtiler.
Arkadaşlar yorumlara yazın ne düşünüyorsunuz? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.